Merhaba, hoş geldin. Sürpriz ihtiyaç molasındasın. Sana bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu molayı onun için verdim. Ben cisimler üzerinde takıntılıydım. Yani cisimlerde mükemmelliyetçilik. Bir çiziği, bir kırığı, bir bozukluğu, bir şey varsa orada acayip rahatsız oluyordum ve onu daha iyi hale getirmek için çabalar sarf ediyordum. Kompulsif davranışlar. Ve bunun içinden çıkamıyordum. Boyuyordum, tamir etmeye çalışıyordum. Eğer başka birisinin yapabileceği bir şeyse oraya götürüyordum, tekrar götürüyordum. O yapamazsa başka birisine götürüyordum. Böyle bir kısır döngü. Aynı hamsterın tekerleğinde dönmesi gibi bir şey. Bir yere gittiğinde yok, dönüp duruyorsun. İşte buna ilişkin sana bir örnek göstermek istiyorum. Şu an kullandığım bir gözlük kabı bu. Bunu özellikle kullanıyorum. Bu kadar dışının kavlamasına rağmen, bu kadar eskimesine rağmen kullanıyorum. Gördüğün üzere. Normalde ben takıntılıyken burada bu gözlük kabı yeni bir gözlük kabı olarak düşün. Küçücük bir çizik bile olsa ben gözlük kabını değiştirirdim. Veya üzerini boyamaya çalışırdım. O çiziği kaybetmeye çalışırdım. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Gerçeklikten ne kadar koptuğumu da anlatayım. Yani algısal olarak o problemin ne kadar gerçek dışı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa şey değil, yani hayali bir şey görmekten bahsetmiyorum. Yani gerçeklikten kopmak derken bir şizofreninin gördüğü hayaller gibi bir şey değil. Yani sorunun gerçeklikten kopmasından bahsediyorum. Yani o çizik için 4-5 saatimi harcayabilirim, öyle söyleyeyim sana. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Hiç unutmam onu. Çünkü o zaman o takıntımla ne kadar uğraştığımın saat miktarı aklımda kalmış. Ertesi gün sınavım var. Ben 8 saat boyunca bir masanın başında oturup 8 saat boyunca hiç kalkmadan bir gözlüğü incelediğimi biliyorum. Bir gözlük. Kullandığımız gözlük var ya. İşte onu 8 saat boyunca incelediğimi biliyorum. Yamuk mu değil mi? İşte bana mı öyle geliyor? Yoksa gerçekten yamuk mu? Onun için takıntı gerçekten içinden çıkamadığın zaman, onun içinde boğulduğun zaman çok lanetli bir şey. Ama şu anki elimde tuttuğum şeyi görürsen Çözülebilir bir şey. Doğru bir çaba ile. Ha, bir yerde aşırılık varsa orada problem var demiştim sana. Her zaman onu söylerim sana. Bu bir aşırılık, evet. Ama bu benim bilinçli olarak bıraktığım bir aşırılık. Aradaki fark bu. Bu sembolik bir şey ama şu an bakıyorum da bunu değiştirme zamanı gelmiş artık. Böyle sembollere ihtiyacım kalmadı. <laughs> Bunu değiştireyim artık ben. <laughs> Yeni bir gözlük kabı alayım. Öyle yani çözüm olan bir algı bozukluğu bu. Ama doğru bir çaba ile. Lütfen ümidini kaybetme. Sen güçlü bir varlıksın. Bunu daima hatırla. Yeter ki doğru bir çaba ile elinden gelenin en iyisini yap. Görüşmek üzere.